Şimdi ne yaptım? Bir sibop ayarı işine giriştik. Söktük. Güzel malzemelerle. Sonra ne tespit ettik? üç yüz elli mi iki yüz elli mi sorusuna şuradan bir flash yakalım. Kimler anlayacak bilmiyorum da. Şöyle nereden göstereyim? Zincirin arkasına bak. İki zincirin arasında parlak kısmı gören, odaklamaya çalışayım şöyle. Hı. Parlak kısmı gördün mü kardeş? O bizim alt ana bloğumuz. Bak parlak kısım dışarıda kalmış. Yani yetmiş yedi milim üç yüz elli C C'de ya. Demek ki üç, üç buçuk milim buradan, bir o kadar da diğer tarafta var. Yani içindeki piston yetmiş milimetre gibi. Bu hareket kabiliyet kısmı üst kapağı değiştirmişler yani. Üst kapak üç yüz elli değil. Gördüğün gibi eğer üst kapak da üç yüz elli olsaydı bu buna cuk oturur öpüşürdü. Şu an içindeki yine net görmeden emin olmak istemiyorum ama ne kadar piston diyelim yetmiş yedi milim ama üst kapak aynı değil. Şu anki ilk analizim bu.